Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok basit, çok kolay, on dakikada hazırlayabileceğiniz bir pişi tarifi vereceğim. Bir bardak süt, su bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir e, tatlı kaşığı tuz. Bunu bir karıştırıyoruz. Hemen on dakikada hazır. Çay demlenmeden bile hemen hazır yani. iki buçuk su bardağı un. Bunu yedirerek hemen karıştırarak önce yoğuruyoruz. Sadece üç malzeme. Un, kabartma tozu, tuz, bir de tabii kızartmak için sıvı yağ. Şimdi elimle yoğuracağım. Normal yumuşaklıkta, yani orta yumuşak bir hamur olacak. Videoyu kesmeden yaptım. Hani on dakikada olduğu için. Şimdi biraz da tezgahta yoğuracağım. Sıvı yağını da bu arada hazır ettim. Hemen onu da koyacağım biraz sonra.
Şimdi bunu bütün bir halde işte beze yaptım, yuvarladım. Bunu merdane ile açacağım. Bu arada sıvı yağını koydum ocağa. Altını yakacağım şimdi. Normal bütün halde bunu açıyoruz. Evet, ocağın altını yakıyorum ki ısınsın ben yapasıya. Ya şöyle otuz santim boyunda bir açacağız yani. Servis tabağından biraz daha büyük. Ne çok kalın ne çok ince. Şimdi bunu bıçakla şöyle kare kare keseceğim. Hiç bekletmeye gerek yok hamuru. Hemen sıvı yağ ısınınca hemen atacağız içerisine. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın tabii. Şimdi bunu bir tepsiye alacağım hemen. Ocağa yanına götüreceğim. Şimdi yağım ısındı. Evet, kabarcıklar oluştu. <laughs> Hemen atıyorum. Aldığı kadar.
Yağ da bir buçuk su bardağı kadar da yağ kullandım, sıvı yağ kızartmak için. Bu ölçüyü iki ölçüde yapabilirsiniz. Yani tek ölçü az gelirse. Bu bir yiyimlik. Kabarmaya başlayınca hemen çevirmeye başlıyoruz kızarmasını beklemeden. Puf puf kabarıyor zaten. Bu şekilde sürekli karıştırarak kızartıyoruz. Yağ çekmiyor, hiç yağ çekmiyor gerçekten. Hemen bir yağlı kağıt serdim şeye, küçük bir tepsiye. Ona alacağım kızaranları hemen. Alıyorum şimdi bir posta. Şimdi ikinci postaya atacağım. İki seferde oluyor zaten. Bu bir ölçü. Ya tabii tavanın büyüklüğü de önemli. Benim orta boy bir tava işte, normal bir tava. Daha büyük bir tavada belki bir seferde de olur.
Videoyu kesmedim mümkün olduğunca. Hani on dakikada diyoruz ya, hani şey olması açısından. Bu ikinci posta daha çabuk kızarıyor. Hemen döndürüyoruz. Belki on dakikadan da daha siz, e, çabuk yapabilirsiniz. Ben bir de bir videoyu ayarlay-, ayarlayacağım diye uğraştım. O yüzden de şey oldu yani on bir on iki dakika kadar oldu video. Şimdi alıyorum. Evet, pişiler tamam. Servise hazır. Şöyle bakın, yumuşak puf puf. İçine de bakıyoruz. Gayet güzel pişmiş. Bunu bir karpuzla, peynirle çok nefis gider. Herkese afiyet olsun.